A bir tam sayı olmak üzere iki a faktöriyel artı üç a eksi bir faktöriyel bölü a eksi iki faktöriyel artı iki eksi a faktöriyel işleminin sonucu nedir? Arkadaşlar negatif bir sayının, tam sayının faktöriyeli olmaz. Burada a eksi iki de var, iki eksi a da var. Dikkatini çektiyse a eksi ikinin faktöriyeli, burada da iki eksi a'nın faktöriyeli. iki eksi a'nın sıfırdan büyük olması lazım. En kötü eşit olur. Yani a'nın ikiden küçük eşit olması demektir bu. A eksi ikinin de sıfırdan büyük eşit olması lazım. A'nın bu sefer ikiden büyük eşit olması lazım. A hem ikiden büyük eşit hem de küçük eşit. E bu nasıl olacaktır? Sadece ve sadece A iki olursa ancak bu faktöriyeli biz tanımlayabiliriz. O zaman direkt A'yı iki alacağız ve yerine yazacağız. iki kere iki dört faktöriyel artı iki kere üç altı eksi bir beş faktöriyel bölü sıfır faktöriyel artı sıfır faktöriyel. dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyel yüz yirmi, sıfır faktöriyel bir artı bir, yüz kırk dört bölü ikiden cevabımız yetmiş iki olur arkadaşlar.